Jammer'larla konuşmasını kestirdim. Medyaya yansımadan işi bitirmemiz lazım.
Nasıl bitireceksin Polat?
Ersoy'un girdiği yerden girelim diyor arkadaşlar. Ama Ersoy orayı tuzaklamıştır. Bir yol bulacağız.
Ben oraya geliyorum. Beni bekleyin operasyon için. Gerekirse Ersoy'la ben görüşeceğim.
Ben de geleceğim.
Siz devletin başısınız. Sizi riske atamayız.
Sayın Başbakan haklı. Sizinle geliyorum Sayın Başbakan.
Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Sizin gittiğinizi zannediyordum.
Beni gitti zannetmeye devam et Ünsal'cığım. Laptopu aradığını duydum. Bulamazsan Feller sana zarar verir. Bu sana hediyem olsun.
Bu iyiliğinizi neye borçluyum?
Sen de benim kadar Feller'den haz etmiyorsun. Düşmanımız ortak.
Yanlış biliyorsunuz.
Feller'i benim kadar iyi tanıyorsun. Senden vazgeçtiğini biliyorsun. Bu ülkeyi yönetmene izin vermeyeceğini de anladın.
Sizinkiler 28 Şubat'ta kaç yıl iktidarda kaldı ki bana iktidar vaat ediyorsunuz? Hadi Feller'i size sattım. Karşılığında ne alacağım?
Birincisi, ölmemeni garanti ediyorum. İkincisi, Ersoy'un yerine seni getirmeyi vaat ediyorum. Üçüncüsü, Ersoy gibi yer altına mahkum kalmayacağını, devletin tepesine geçeceğini garanti ediyorum. Ünsal'cığım, Feller bu toprakların misafiri. Misafir evine dönecektir. Ama biz ölsek de buraya gömüleceğiz. Karar senin.
Bomba ekibiniz var mı?
Var.
Ekip girmesin ama orayı tutsun. Eğer hiç çare kalmazsa orayı zorlarız.
Anlaşıldı.
Abi kimsenin bir şey bildiği yok. Her evin altından aşağıya bir gidiş var diyorlar. Ama bağlantısı var mı onu bilmiyorlar.
Ben baktım. O evin bağlantısı yok diğerleriyle.
Usta, benim aklıma gelen tek şey var. Başbakan girdiği an riski alacağız, içeri dalacağız.
Ben de onu düşünüyorum da nasıl alacağız onu bulamıyorum.
Nedir vaziyet?
Ersoy deli. Delinin ne yapacağını kestirmek çok kolay. İçeriye tek bir müdahale şansımız var. Eğer başarılı olamazsak hanımefendileri kaybederiz.
Ben yanına gireceğim. Hanımefendileri bırakması kaydıyla.
Mümkün değil, bırakmaz.
Başka şans yok. Öleceksek içeride birlikte öleceğiz. Önce ilk dediğimi söyleyin. Bıraksın hanımları, beni alsın.
Başbakan Ulu Bey'le görüşmek istiyormuş.
Başbakan sizinle görüşmek istiyormuş efendim.
Buyursun gelsin.
Hanımlara gerek yok, onları bırakmaya söz versin demiş.
Gelsin beyefendi. Rica etsin. Bir düşüneyim. Gerisine bakarız. Belki hanımlar ev sahipliğimden memnun. Gitmek istemeyecekler.
Amirim.
Riske atmak olmaz mı?
Efendim pazarlık yapmıyor. Gelecekse buyursun diyor.
Gidelim.
Bir dakika. Siz eve girdiğinizde mahzendeki tim tuzağı patlatsın. Bir şaşkınlık olacak illaki. O anda ben müdahale edeceğim. Sizden ricam evin şu tarafında durmayın.
Nasıl diyorsan. Siz geride kalın.
Usta ne yapıyoruz?
Eve giriyoruz. Önce mıkır.
Bununla mı gireceğiz?
Kapıdan giremiyorsak bacadan gireriz. Siz ikiniz, biz girdiğimiz anda kapıdan gireceksiniz. Memati sen kullan, ben gördüğümü indireceğim.
Girişi bulduk.
Ben hazırım.
Hoş geldiniz. İstifa mektubunuzu bana değil, Cumhurbaşkanına vereceksiniz.
Hanımları bırak.
Kim istifasını verirse onun eşini bırakırım.
Girin. Bas!
Gidin herkesi vurun. Benimle oyun oynamayacaksınız.